Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kul âmentu billah thumme istakim. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Ve kâle Ataullah el-İskenderiyyü tenevveat ecnâsul a'mal li tenevvu'i varidatil ahval. Dağdan kestiler hezenim, bozuldu türlü düzenim. Ben bir uslanmaz ozanım, derdim vardır inilerim der Yunus Emre. Derdim vardır inilerim. Dertsiz olan Adem'i sayma anı Adem'i. Hayvandan ol edaldir, kalmış delal içinde buyurulmuştur. Cenab-ı Hak bizlere peygamberlerin, sıddıkların, salihlerin ve şehitlerin taşıdığı derdi ihsan eylesin. Her ne kadar bu dert, bu gayret, bu niyet, bu istek dağların bile taşımakta zorlandığı, dağların taşımaktan ictinab ettiği bir dert olsa da la usra fi emrin ma'al kiram buyurulmuştur. Büyüklerle beraber olunca başta Hazreti Allah'ın yardımı, lütfu, inayeti, sonra da doğru insanların yol arkadaşı olunca her zorluk iki kolaylıkla taşınabilir hale gelir. Bu hikmetinde Ataullah İskenderi rahmetullah aleyh bize Bazı durumlarda Allah Celle Celaluhu'nun bir mümin olarak farklı tavırlar, farklı ibadet şekilleri ortaya koymamızın hikmetini, sebebini anlatıyor. Hepimize sorsalar, imandan sonra en mühim ibadet hangisidir diye hiç tereddüt etmeden evvelü mâ yuhasebu bihil abdu yevmel kıyameti salatuhu. İnsanın kıyamet gününde imandan sonra sual edileceği mesuliyetlerin başında namaz gelir diye cevap veririz. Namaz, şeriatın, İslamiyet'in, Hazreti Allah'ın bize emrettiği en mühim ibadet, en cami ibadet, belki mümin için kurbiyet ve miraç vesilesi olmasına rağmen Allah Celle Celaluhu insanlara, kullarına sadece namazı emretmemiştir. Oruç da vardır, zekat da vardır, hac da vardır, zikrullah da vardır, Kur'an kıraati de vardır. Namaz bu ibadetlerin birçoğunu kendi bünyesinde barındırsa da Allah Celle Celaluhu bize farklı ibadet çeşitleri emretmiştir. Acaba niçin içlerinden en güzelini, en camiini, en çok sevdiğini seçip ey kullarım bundan sonra sadece bu ibadetle meşgul olacaksınız dememiş, ibadetlerde ve sorumluluklarda çeşitliğe gitmiştir. İşte Ataullah İskenderi bunun cevabını veriyor. Buyuruyor ki tenevveat ecnasül a'mal. Bunları İslam'ın bize emrettiği farz, vacip, sünnet, müstehap bu zaviyeden ele alırsak bu hikmete vereceğimiz mana farklı olacak. Farzların, vaciplerin dışında olan nafile ibadetlerle alakalı anlayacak olursak vereceğimiz anlam farklı olacaktır. Tenevveat ecnasül a'mal buyuruyor ki Üstad, Allah'ın bizden istediği ameller, davranışlar, cinsleri farklı farklı olarak karşımıza çıkıyor. Niçin? Litenevvu'i varidatil ahval. Çünkü insanın manevi halleri vardır. O manevi hallerin yaşanması esnasında Allah'ın kulun kalbine attığı bazı incelikler, bazı sırlar, bazı varidatlar vardır.
İşte Cenab-ı Hakk'ın kuluna vermek istedikleri, burada litenevvu, Arapçada lam kelimesi, lam harfi ceri bazen tahsil içindir, bazen husul içindir. Eğer tahsil için denirse o zaman bu hikmete şöyle mana vermek icap eder. Allah'ın kuluna ikram edeceği farklı manevi hallerin her birine sahip olabilmek için, her birinden müstefid olabilmek için, her birini kendi gönlünde cem edebilmek için Allah'ın farklı sebepleri vardır. Nasıl susuzluğumuzu gidermek için suya, açlığımızı gidermek için yemeğe, ekmeğe, uykumuzu, yorgunluğumuzu gidermek için istirahate ihtiyacımız var. Hepsi tek şeyle giderilmiyorsa, manevi sahada da ruhumuzun ihtiyaç duyduğu bütün tatminlerin, bütün hazların, bütün feyizlerin tek bir ibadetle değil, farklı farklı tatmin şekillerinin, farklı farklı itminanların farklı ibadetlerle husule geleceğini bize anlatıyor. Onun için namazın hayatımızda dolduracağı boşluk farklıdır. Orucun hayatımızda dolduracağı boşluk farklıdır. Bize kazandıracakları farklı farklıdır. Bundan sebep bir insan çok zengin olup bütün malını hayır ve hasanatta sarf etse veyahut da senenin üç yüz altmış beş günü aralıksız oruç tutsa ama bir vakit namaz kılmasa, bir sene tuttuğu oruç bir vakit namaz yerine geçmez. Orucun tabii ki fazileti vardır. Oruç büyük bir ibadettir. Hayır hasenatta bulunmak, fakirleri sevindirmek çok büyük bir fazilettir. Allah'ın sevdiği, belki de ve enfiku mimma cealekum müstehlefine fih buyurularak infak etmek, cömertlik Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki hilafetini temsil etmek buyuruyor ulema. Onun için bir kimse cimri ise Allah'ın hilafetinden azlolunmuş demektir. Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki temsilcisi değildir artık. Bu şanını, bu kıymetini kaybetmiştir. İnfak insana böyle bir makam kazandırırken bütün yeryüzündeki açları doyurmuş olsa bile bir vakit namazın insana kazandıracağı kemalatı, varidatı, hali sadakayı cariye vermeyecektir. Her birinin insanı tedavi edecek tarafı farklı farklıdır. Nitekim bir tabibe gittiğimiz zaman Bir dişçiye gittiğimiz zaman dişimiz ağırdığında onun bize tedavi şekliyle gözümüz ağırdığında tedavi şekli aynı olmayacaktır. Bunun aynı olduğunu zannedip de ibadetlerden sadece bir tanesiyle iktifa edenlere cahil demekten başka bir cevap olmaz. Benim kalbim temiz diyerek sadece kalp temizliğiyle övünmek, ben kimseye zarar etmiyorum, kimsenin malında gözüm yok diyerek namazdan müstahni olduğunu düşünmek, oruçtan müstahni olduğunu düşünmek, zekattan müstahni olduğumuzu düşünmek, İslam'ı anlamamak demektir. Nitekim bir nadan, bir cahil adam bir gün dişi ağrıdığı için diş doktoruna gider. Bakar ki diş doktoru gelen herkesin ağzını açıyor, muayene ettikten sonra herkese aynı şeyi söylüyor. İlacuha, ihracuha diyor. İlacuha, bu hastalığın ilacı, ihracuha, o dişi yerinden çıkarmaktır diyor. Doktor, hekim, diş hekimi her gelen hastaya aynı şeyi söyleyince bu cahil adam diyor ki yahu doktorluk ne kadar kolay bir işmiş. Hepsinin cevabı ilacuha, ihracuha, ilacuha, ihracuha. Doktorluk benim zannettiğim kadar zor bir meslek değilmiş diyor. Bu cümleyi ezberliyor. Dişini tedavi ettirdikten sonra, çektirdikten sonra evine gidiyor. Birkaç gün sonra oğlu göz ağrısıyla, göz sancısıyla babasına şikayette bulunuyor. Baba bakıyor, gözünü inceledikten sonra diyor ki ilacuha, ihracuha. Bunun çaresi bu gözü yerinden söküp atmaktır diyor. Eğer biz bütün hastalıkların tek bir tedavisi olacağını düşünüyorsak bu hikayede zikredilen adamdan daha akıllı değiliz demektir. İnsanın ruhunun, insanın kalbinin, insan cinsinin, nev'inin birçok hastalıkları var. Hem de o kadar ki kişi hangi hastalıkları yüreğinde bir ömür taşıdığının farkına varamadan bazen ahirete göçüyor. İşte peygamber bunun için lazımdır. İşte gökten bize inen reçete bunun için lazımdır. Mürşid-i kamiller bunun içindir. Bir mürşid-i kamil, bir Allah dostu incitmeden müridinin, talebesinin gizli taraflarında, karanlık taraflarındaki hastalıkları idrak etmesine yardımcı olur ve verdiği telkinler, vazifelerle beraber müridi ondan kurtarmaya gayret gösterir.
Nitekim İslam'ın bize emrettiği bütün vazifeler, A'sından Z'sine kadar nefsimizde barındırdığımız bütün hastalıkları kökünden kazıyıp bize tertemiz bir nefsi mutmainne, nefsi razıye ve merziye ikram etmek içindir. Şeriatın büyüklüğünü anlamak isteyen diyor Necip Fazıl merhum, şeriatın büyüklüğünü anlamak isteyen önce nefsin ne kadar kötü huylara sahip olduğunu bilsin, sonra böyle bir nefsi yeryüzünde tedavi edecek hiçbir doktorun, hiçbir tabibin, hiçbir ilacın olmadığını ve bu ilacın, bu tabibin sadece İslam şeriatı olduğunu anlarsa, işte o zaman şeriatın ne büyük, Allah'ın dininin ve kitabının ne kadar kıymetli olduğunu o zaman fark eder buyuruyor. İşte ruhumuzun sahip olduğu bir takım zayıflıklar, noksanlıklar, nefsimizden bize karşımıza çıkacak her türlü marazlar ve hastalıklar için Allah'ın bir ilacı vardır. İnne salate tenha anil fahşai vel munker. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyuyor. Madem namaz bütün kötülüklerden alıkoyuyorsa o zaman zekata ne gerek var? Hacca ne gerek var? Evet. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. İnsanın kötülük olarak karşılaştığı sadece fahşa ve münkerden ibaret değil. Tanımadığımız, bilmediğimiz, her gün değil, bazı zamanlar karşımıza çıkan hastalıklarımız vardır. İşte bir imtihanla karşılaştığımız zaman sabırsız davranmak bizim için bir noksanlıktır. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hanımı evladı vefat etmiş kabrinin başında ağlarken görünce ona sabretmesini tavsiye etmiş. Bir peygamber öğüdü. İnanan bir insan için peygamberin sözünden, kelimelerinden, nasihatından daha tatlı bir şey olur mu? Daha güzel bir şey olur mu? Emredersiniz ey Allah'ın Resulü, sizin nasihatınız, sizin öğütünüz, sizin benim gibi bir zayıf kula hitabınız karşısında binlerce evlat feda olsun demek yerine başımdan git, sen benim derdimi bilmezsin diyen kadın daha sonradan Allah Resulü olduğunu anlayınca büyük bir nedamet ve pişmanlıkla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna gider. Efendimiz artık vakit geçmiştir. Ona der ki Es-sabru inde sadmetil ula. Sabır İlk isabet ettiği andadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu ilk anda ikaz etmiştir. İşte İslam şeriatı, Allah'ın güzel dini bize her an, her zaman dilimi içerisinde, her imtihan karşısında hangi cevabı vermemiz gerektiğini bize öğretir. İbadetlerin çeşitliliği, zikirlerin çeşitliliği, dua cümlelerinin farklılığı bundan neş'et eder. Kim bilir ki ne yaşayacak? Kim bilir ki ne ile karşılaşacak? El hükmü lillah. Hüküm Allah'a aittir. Biz bir hüküm verildiği zaman, o hüküm göklerden geldiği zaman nasıl davranacağımızın cevabı bize verilmiştir. Eğer bir belaysa, bir musibetse, bir ayrılık, bir firak, bir hicransa o zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun demek icap eder. Orada şükür yakışmaz. Bir musibet olursa hamd icap eder. Nitekim Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cibril-i Emin'i göndererek ona iki şey arasında tercih yapmasını istemiş. Sen melik bir kul mu olmak istersin? Yani Hazreti Süleyman gibi kendisine saltanat verilen bir kul mu olmak istersin? Yoksa melik bir kul değil, fakir bir kul mu olmak istersin diye ancak bir günlük yiyecek lokmaya sahip fakir bir kul mu olmak istersin? Böyle bir peygamber mi yoksa melik bir peygamber mi olmak istersin diye tercih sunulduğunda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya Rab ecu'u yevmen ve eşbe'u yevmen. Ey Allah'ım, ben melik bir peygamber olmak istemiyorum. Ben senden ecu'u yevmen ve eşbe'u yevmen. Bana bir gün aç kalacağım, bir gün tok kalacağım bir hayat ver. Benim dünyadan nasibim ancak hayatta kalabilecek kadar olsun. Feiza cu'tu tadarra'tu ileyk. Ey Allah'ım, aç kalırsam sana yalvarayım, sana el açayım, senin kapında durayım. Ve izâ şebi'tu hamidtuke ve şekertuke. Karnım doyduğu zamanda da sana şükredeyim der ve iki farklı durumda nasıl davranılması gerektiğini, Allah'ın huzurunda nasıl durulması gerektiğini bize öğretir. Tekrar hikmetimizi okuma, okursak, Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu buyuruyor ki, Tenevvaat ecnasül a'mal.
Allah'ın bizden istediği ameller, davranışlar, vereceğimiz cevapların cinsi farklı farklı olmalıdır. لِتَنَوُّعِ varidatil ahval. Başımıza gelen hadiselere göre tavrımız değişik olmalıdır. Hangi durumda ne söyleyeceğimizi, hangi durumda nasıl davranacağımızı insanın kendisinin kestirmesi mümkün değildir. Onun için Allah'ın sevdiği davranış şekli nedir? İşte İslam fıkhı bize bunu anlatıyor. Tasavvuf bize bunu anlatıyor. Bir Allah dostu bir adada yaşarken hatırından şöyle bir düşünce geçiyor. Hani derler ya, hasenatül ebrar seyyiatül mukarrabin. İyilerin, ebrarın iyilik namına yaptığı şeyler Allah'a çok yakın kullar için bazen günah addedilebilir, su-i edep sayılabilir. Etrafındaki kayalara bakmış. Sonra bulutların gelip su bekleyen topraklara değil de dağ başlarına yağmasını görünce içinden ey Allah'ım, topraklar, araziler, tohumlar su beklerken, yağmur beklerken sen dağlara, taşlara yağmur yağdırıyorsun diye hatırından geçince zamanın peygamberine durum bildiriliyor. Allah Celle Celaluhu peygamberine diyor ki o kuluma, o abid kuluma söyle, onda var olan bütün kemalatı kendisinden aldım deniliyor. O zat bunu duyduğu zaman da Allah'ın hikmetine karışıp gayretine dokunduğunu anlayarak hemen öyle bir tövbe istiğfar ediyor ki etrafındakilerden birisine rica ediyor. Boynuma bir tasma takın ve beni adam zanneden insanların karşısında ilan edin. Allah'ın hikmetine, Allah'ın fiiline itiraz eden adamın hali iki ayak üzerinde değil, dört ayak üzerinde dolaşmaktır deyin. Benim ne kadar büyük bir su edepte bulunduğumu herkese ilan edin diyerek dört ayak üzerine durunca Cenab-ı Hak onu affediyor. Ona eski halini iade ediyor. Biz aciz halimizle, biz cahil halimizle başımıza gelen hadiseler karşısında nasıl tepki vereceğimizi, nasıl peygamberi bir duruşu ortaya koyabileceğimizi bilmemiz mümkün değildir. Öyleyse bize bunu öğreten İslam şeriatını baş tacı biliyor. Bunu, bunu bize öğreten, talim eden, telkin eden İslam fıkhını baş tacı biliyor.
Bunu bize öğreten tasavvufu canımız biliyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.